Bu arada Azra, sen ne diledin?
Şunlar kaybolsun.
Onu çağırabiliyoruz.
Mariam, Mariam, Mariam. Gecelerde çocukları korkutur, korkutur, korkutur.
İkiniz.
Sabahlara kötülüklerin başında, başında, başında. Mariam, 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 Mariam.
Etraf.
Mariam, Mariam, Mariam. Gecelerde çocukları korkutur, korkutur, korkutur. Sabahlara kötülüklerin başında, başında, başında. Mariam, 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 Mariam.
Ortaç kapıyı kapa. Ne yapacağız Serdar?
Ben bu, ben bir oyunu biliyorum.
Ne oyunu Serdar? Mariam var. Nasıl? Onu çağırabiliyoruz. Hadi oynayalım. Tamam.
Burada ne, ne yazıyor? Benim ad- adım Mariam.
Maria, Mariam, Mariam. Mariam, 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 Mariam.
Selam çocuklar.
Ay!
Beni çağırmışsınız. Bir şey mi vardı? Ben Maria. Ama erkek versiyonu olarak Maria. Anladınız mı? Ha? Akıllı çocuklara benziyorsunuz. Size bir şey söyleyeceğim. Ama aklınızda bulunsun. Her zaman kötülük yapacaksınız. Herkesi üzeceksiniz. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Aferin. İyilik görmeyeceğim. Her zaman kötülük göreceğim sizde.
Hayır, böyle bir şey yapamayız.
Ne oluyor be? Seni şimdi geri getireceğim buraya. Öyle de gideceksin ki göreceksin. Etrafta kötülük yapmak için zamanım var nasılsa.
Evet geldim
Sen Azra değil misin?
Evet Mariam. Ne haber? Kötüler mi kazandı? Yakında çok büyük bir kötülük gelecek.
<laughs> Evet, kötüler kazandı. Daha iki tane iyilik melekleri var ama onları kötü yapacağız, tamam mı? Azra'cığım.
Senin hala o perili ormanın dur. Maria.
Bu arada hala kötülük peşimde misin?
Evet Maria.
Güzel.
Hadi gidelim perili ormana. Geldik işte. Bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika, şunu çıkarmam lazım. Çünkü normal günlerde bunu kullanmam. Bu perili ormanın her şeyini bozunu bozalım. Bunu kirletelim. Mesela şimdi bir dilek tutacağım ve o olacak. O gitsin.
Şimdi.
Evet, şimdi üç tane dilek tutacağım.
Bu arada Azra, sen ne diledin?
Şunlar kaybolsun.
Çünkü pe- perili ormanda en kötü şey yaptım. Çünkü bu çiçekler çıkarsa tam tam benim istediğim olacak. Burası. Ha ha ha.
Azra! Ben de aynı şeyi diledim. İkimiz aynı şeyi diledik senle. Azra, ikimiz güçlerimizi deneyelim mi? Kim daha güçlü?
Evet olur. Zorlanmıyorum biliyor musun Mariam? Çünkü ikimiz aynı güçleri paylaşıyoruz.
Dü.
Değil. Tamam iyi ben gidiyorum buradan.
Öyle olsun.
Geldik.
Şu çocukları kötü yapmak için buradayız işte.
Evet Mariam.
Onlar yukarıdalar. Hemen buraya gelin.
Bunları kötü yapalım. Bunlar iyiler çünkü.
Evet, biliyorum. Gelin buraya çabuk. Gelin.
Gelin.
Biz kötü olmayacağız.
Gelin siz gelin.
Sana ne?
Ha, siz bizim sihir güçlerimize dövüştüğümüzü zannediyorsunuz öyle değil mi? Gelin siz.
Ben gidiyorum ben.
Dışarı çıkalım, biraz kötülük yapalım kapının önünde.
Geldik.
Burada bir adam var. Ona kötülük yapalım. Gel lan buraya. Şu, şu camı kırar mısın? Gel sen sen şu tarafa. Gel sen sen şu tarafa. Geçtim işte, ne oldu?
Git psikopat.
Ne oluyor burada? Aa, burada kavga var.
Gidelim.
Gidelim hadi.
Bu arada Azra, sen ne diledin?
Şunlar kaybolsun.
Onu çağırabiliyoruz.
Mariam, Mariam, Mariam.
Gecelerde çocukları korkutur, korkutur, korkutur.
İkiniz.
Sabahlara kötülüklerin başında, başında, başında. Mariam, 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 Mariam.
Etraf.
Mariam, Mariam, Mariam. Gecelerde çocukları korkutur, korkutur, korkutur. Sabahlara kötülüklerin başından, başında, başında. Mariam, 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 Mariam.